Arkadaşlarım günaydın, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeliz arkadaşınız yollara düştü. Nereye gidiyor? Kursa. Ay o kadar zor çıktım yataktan. Bir gitsem mi gitmesem mi? Sonra dedim haydi Yeliz git. Sana haftada bir günde olsa yürüyüş oluyor, değişiklik oluyor. Eve kapatma kendini dedim. Evin işi gücü zaten bitmiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Saatte on bir oldu. Kurs başladı yani. on bir ile bir arası ya. Ay neyse, şu kapımı kapatayım, bayağı bir rüzgar var. Gidelim kursta görüşürüz hadi. Ali'yi aradım valla. Dedim Ali beni at- kursa kadar atar mısın dedim. Arabayla gitmiş çünkü. Yok çıkamam dedi. Neyse geldim. Saç baş dağıldı valla bende. Ay. Güzel şeyler. Günün yazısını da şöyle okuyalım. Değiştiremeyeceğini anladığın şeyleri kabul ettiğinde savaşın bitiyor. Evet. Ay geldim bakalım. Yarım kalan tepsimden boyamaya devam edeceğim. Şurada da anahtarlığım var. Ee, şimdi bunun üstüne yine dantel rengi, zemin renginden geçeceğiz. Ondan sonra üstüne de eskitme yapacağız. Bunu biz konsolu boyarken mi almıştık Emine? Bizim konsolu boyarken işte Emineciğim aldırmıştı bunları. Şimdi ben hemen şu işi bir halledeyim. Ondan sonra eskitmesini falan yaparız. Gerçi kurumasını bekleyeceğiz ama bu desen de çok güzel oldu. Çok beğendim bunu, böyle çiçekli dallı falan. Saatte on bire yirmi geçiyor arkadaşlar. Kursumuz on birde başlıyor. Bakın burada kim var bir de. Dedim Emine'ye. <laughs> Beni alır mısın diyecektim de dedim zahmet etme diye, seni yormayayım diye demedim Emine dedim. Alır, alırdın, alırdın canım, yok demezsin hiçbir zaman da bir daha bunaltmayayım dedim. Hani zahmet vermeyeyim dedim. Amacımız da zaten yürüyüş yapmak, gelmek, kursa hareket etmek. Şimdi şunu bir boyayalım, son haline bir getirelim. Emine'ye diyorum ki Emineciğim bu haliyle banyoma yakışır mı diyorum. Yeliz abla ne var onda şimdi diyor, hiçbir şey yok ya diyor. Hani neresinde ne var, bir eskitmesi yok, bir deseni bir şeyi yok diyor. Beğendiremedim arkadaşlar. Şimdi e, beğeneceği duruma getireceğiz bakalım. Son halini beğenecek mi? Şöyle eskitmesini hocam gösteriyor nasıl yapacağımızı. Sonrasında ben devam edeceğim. Şöyle göstereyim size. Ve şöyle bir şey çıktı ortaya arkadaşlar. Cansu'ya da fotoğraf attım. Şey böyle ayaklar köşelere böyle metaller, demirler falan da koymayı düşündük. Son halini zaten paylaşırım sizinle.
Kapakları olmaz. Şöyle bir lavanta deseni seçtik. Transfer seçtik arkadaşlar. Bir şey e, anahtarlığımız için. Üstüne çıkmayacak mı?
Buraya mı?
Hı hı.
Hayır.
İçinde kalacak. Hmm.
Üstüne şurayı çıkartacağım.
Hmm. Şimdi onu yapıyoruz işte arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şöyle banyomuzu yaptırıyoruz önce. Sonra hemen transferini yapacağız bakalım. Ve bugün de kursumuzu bitirdik bu haftada diyelim arkadaşlar.
Cansucuğum
Da arada anne gelmiyor musun diye. Dedim yavrum çay suyu koyar mısın? Çünkü ben kahvaltı yapmadan çıktım arkadaşlar. Ee, kalkamadım falan her neyse. Şimdi eve gidelim. Güzel bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra evimizin işine gücüne, yemeğine ekmeğine bir bakarız. Bir çarşıya da gitmeyi düşünüyorum. Çarşıda bir işlerim var. Hem halıyı bakarım hem de tül siparişini veririm diye düşünüyorum. Yani planım o yönde ama yapabilir miyim, yapamaz mıyım bilmiyorum güzel arkadaşlarım. Şimdi Cansucuğum çayı demlemiştir. Ben de gideyim. Önce bir kahvaltı, sonra iş güç. Cansucuğum sağ olsun çayımızı demlemiş arkadaşlar. Hatta kahvaltısını da yapmış. Ben demiştim ona yavrum bekleme, aç bekleme, kahvaltını yap. Tost yapmış kendine, böyle atıştırmış o da. Ben de kendime şöyle iki tane yumurtanın içine hemen e, ekmeğimi doğradım. Zeytinimi çıkardım, domatesimi, peynirimi. Sonrasında e, bu sefer yumurtanın içine kaşar peyniri de ekledim arkadaşlar. Dün de göstermiştim size. Bir arkadaşım biz omaç deriz Yeliz'cim, biz de yaparız. Yufka ekmekle de yaparım falan demiş. Afiyet şifa olsun yapan bilen herkese. Şöyle elimin boyasıyla, <laughs> elimin hamuruyla der gibi, elimin boyasıyla hemen kahvaltımı yapacağım. Şu fincanıma koydum çayımı da. O zaman bana afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle geldim balkona ve şu çiçek sehpamı arkadaşlar bir planlama yaptım. Onunla ilgili bir düzenleme yapacağım Allah nasip ederse. Çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Dışarıda da hava ben gelirken açtı. Arkadaşlar giderken bayağı bir rüzgar vardı. Sonradan hava bayağı bir yumuşadı. Güzel de bir gökyüzü var. Kalın mont giyme zamanı daha gelmemiş arkadaşlar. Ama böyle rüzgardan da kafam üşümüştü. Neyse bakalım, şöyle çayımı içeyim, karnımı doyurayım. Ondan sonra bakacağız bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Ama şu çiçek sehpası için e, güzel bir planım var yani, bakalım.
Kahvaltımı yaptıktan sonra elimde yıkamam gerekenleri yıkadım. Makineye atmam gerekenleri attım. Arkadaşlar çünkü ben kurstayken Ali aramıştı. Saat beşe kadar sular kesilecek diye. Ee, Cansu'yu aradım ben de, yavrum dedim. Hani suları doldur, baban aradı sular kesilecekmiş saat beşe kadar dedim. Çok şükür. Göremiyorsunuz. Şöyle akıyor. Bakın tamamen kesilmedi. Ben de e, hadi dedim sular da kesilmemişken yemeğimi de ocağa atayım. Arkadaşlar yemeğimiz de pişsin. Çünkü en çok yemek yaparken mutfağa lazım oluyor su biliyorsunuz. Şöyle bıçağımı da alayım. Keser mi acaba? Pırasa mı yapsam, kapuska mı yapsam dedim. Sonradan e, dün ıspanağım vardı biliyorsunuz, hala var biraz. Pırasa yapmayayım dedim o yüzden. Dün lahanayı aldığım zaman Cansu da anne kapuska yapmadım ne zamandır, kapuska yapsana dedi. O yüzden pırasanın yerine kapuska yapayım istedim. Yarısını kapuska yapacağım, yarısını da e, turşuluk haşlayacağım arkadaşlar. Hemen şu yemek işini bir halledelim. Saat de dörde geldi. dörde on var. Yemeğimi ocağa koymam lazım bir an önce. Şunu mu pişirsem acaba? Canım da bir turşu çekiyor. Şöyle bol soğanlı kavrulmuş lahana turşusu. O yüzden hani birini turşu yapayım, birini yemek yapayım istiyorum ama doğrayınca da çok az kalacak. Ben şunu bir halledeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kocaman bir lahana yığını, lahana tepesi var arkadaşlarım. Soğanımı salçayla kavurdum. Hemen üstüne doğramış olduğum, yıkamış olduğum lahanalarımı ekledim. Şimdi birazcık sönmesini bekleyeceğim. Şöyle azalmasını bekleyeceğim. Baktım içinde bayağı bir su var. O yüzden su eklemedim. Hani soğanlar falan yanmasın diye. Karıştırmaya da cesaret edemiyorum açıkçası. Hani e, taşacak böyle dağılacak etrafa diye. Birazcık böyle sakin sakin sönsün bakalım. Ondan sonra hemen pirincini, baharatlarını, tuzunu falan eklerim. Havucunu doğrayayım. Ve bir tane havucum vardı galiba. E, patates de ekliyorum ben kapuskaya. Azıcık da böyle pul biber güzel oluyor, lezzetli oluyor. Böyle hafif biberli olunca lezzetli oluyor. Ben de çok seviyorum. Çok da sağlıklı biliyorsunuz lahana. Yanına ne yapacağımı bilemedim. Bakın bayağı suyu var. Pilav olarak bulgur pilavımı yapsam dedim. Aslında beşamel soslu fırın makarna yapmayı düşündüm. Baktım makarnam kalmamış. E, çarşıya gitmeyi de düşünüyorum biliyorsunuz. Belki de sade makarna yaparım. Normal makarna yaparım. Şimdi kapağını kapatayım. Birazcık şöyle sönsün bakalım. Havucumu doğradım. Şöyle patatesimi de doğradım. Birazcık iri doğradım arkadaşlar. Çünkü e, lahananın içinde bu beyaz kısımları var ya, kalın yaprakların olduğu yerler.
Onlar e, birazcık daha böyle geç pişeceği için birazcık daha iri doğradım patatesi. Anca pişer. Birazcık da su eklemesi yaptım ama birazcık daha su eklemesi yapacağım. Baharatını, pirincini ekleyeceğim. Ama pirinç için erken olabilir. Bir on dakika sonra falan eklerim herhalde pirincini. E, diğer işlemlerini de hemen bir halledeyim.
Onun bıyıklarını.
Bakın teyzeleri, burada kim var? Cansu'ya çok kızmış.
Evet.
Kucağına aldığın için mi kızdı sana?
Evet.
Allah'ım kuyruk sallanıyor burada, kuyruk. <laughs> Diyorum ne buradaki? Annem, yaramaz çocuğum. Tescillendi artık senin yaramazlıkların Üzmoş. Şu yakışıklılığa bakın teyzeleri ya.
Şu karizma kimde var ya?
Şu karizmaya bakın ya.
Şu tatlılık.
Evimin en yakışıklı erkeği ya. Tek gözlü canavarım benim.
Oh.
Annesinin bal çocuğu bal.
Kızacak yine.
Oy, bunaltma ablası ya.
Ama çok tatlı. Ben onu çok seviyorum.
Bunaltma ablası ya. Çok tatlı, çok tatlı olması çok seveceğimiz anlamına gelmiyor. Uzaktan çok seveceğiz.
Ne?
Kucağımıza alıp bunaltmayacağız.
Nasıl yani?
Uzaktan çok seveceğiz.
Ama bu peluşu seviyor diye aldım ben onu kucağıma.
Değil mi annem? Alo. Alo. Evet peluş. Oy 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 kızdık işte böyle. Tamam bırak, bunaltma Cansucuğum.
O zaman biz gidelim.
Bunaltma tamam gidin. Oy oy elimi ısıracak ya kız. Ah yaramaz üzüm ah. Ah yaramaz üzüm. Evimizin neşe kaynağı yaramaz çocuğu.
Neşe kaynağı bugün neşeli değil.
Evet ve metremi buldum arkadaşlar. Hemen şuranın ölçüsünü alacağım. Yardım edecek misin lokum bebeğim? Hı? Metre annem bu metre. Bakıyorsun. Acayip acayip bakıyorsun. Cansucuğum ben evde yokken buraları süpürttürmüş arkadaşlar. O yüzden fırfırellamız gezerken rahat gezsin, dolanmasın diye. E, tırmalama tahtasını masaya koymuş. Tablomuz orada duruyor. Heh, şöyle örtümüzü de biraz çektik. Vallahi tabloyu çok beğenmişsiniz. Aslına bakarsanız ben de çok beğeniyorum ama hala emin olamadığım bir şey var, bilmiyorum. Şimdi şöyle şuranın ölçüsünü bir alalım arkadaşlar. Şuraya tül diktireceğim biliyorsunuz. Ee, gidip siparişini vermek istiyorum. Ee, o yüzden bir an önce ölçüsünü alayım. Cansucuğum da bana yardım etsin. Sonrasında gidelim siparişimizi verelim. Ali ile de konuştum. Neyse ölçümü alayım ben anlatırım size. Caner'cim geldi. O eve girdi. Üzümü tuttu. Ben evden çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi Ali ile buluşacağız. Ona dedim ki ben senin iş yerine oraya doğru geleyim Ali dedim. Araba onda ya. E, az şu çarşıdaki işlerimi halledeyim dedim. Ne işin var dedi. Çok mu işin dedi. Dedim çok değil. <laughs> İki yere uğrayacağım. Bir halı soracağım. Bir de e, tülümüzün siparişini vereceğim dedim. Ölçüyü de aldım işte. E, tamam dedi, hadi gel dedi ama onun işten çıkma saati geldi. Şimdi çıkınca arayacağım, nerede buluşalım diyeceğim. O muhtemelen beni bekliyor iş yerinde. E, haydi gidelim Ali ile buluşalım. Sonra çarşıdaki işlerimizi halledelim. Saat beş oldu.
Saati beş yaptık. Ali'yi aradım, dedim böyle böyle ben şimdi çıktım. O da dedi ki sen en iyisi geç çarşıya. Ben biraz daha evrak yapayım. Senin işin bitince seni almaya geleyim dedi arkadaşlar. Ay şimdi dolmuşla mı gitsem, yürüsem mi onu düşünüyorum inanın. Uzun zamandır da yürümedim. Yürüsem mi? Ha, neyse bir bakayım ben. <laughs> Ne yapacağım bir karar vereyim. Aslında Ali ile gideceğim diye hani akşamüstü diye çıktım, ne yalan söyleyeyim. Yoksa çıkılacak vakit değil hani. Çıktık bir kere. Haydi gidelim halledelim. Yani yollukları bir hafta içinde gelir abla dediler, gelmedi. E, tülün de ölçüsünü aldım şimdi. Siparişini vereceğim vereceğim bir türlü e, verememiştim. Onu da gidelim halledelim. Ne yapalım? Bugün de böyle olacak demek ki. Arkadaşlarım Ali Beyciğim kıyamadı bana, bekle geliyorum dedi.
Evet, kıyamadım. Kıyamadım.
Kıyamazsın, kıyamazsın, geliyorum dedi.
Kıyamadım.
Ondan sonra geldi beni aldı. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Öyle bakalım. Gidelim şu işlerimizi bir halledelim.
Sen de bana kıyma da çabuk gidelim eve.
Tamam, kıymam ben sana. Zaten uzun bir işim yok. Ölçüyü aldım. Tülün ölçüsünü aldım. Ee, halıcıya da hani uğrayacağız. O da yolumuzun üstü. Zaten Bafra'da her yer birbirine çok yakın arkadaşlar. Hemen on dakikada on beş dakikada işinizi halledebiliyorsunuz. Halledelim, evimize gidelim. Azıcık da market alışverişi yapacağız galiba gitmeden. Şuradan girsen olur Ali.
Şuradan gireyim ben.
Evet evet, o şey tülcü burada ya. Öyle karanlıkta kaldık. Haydi gidelim bakalım. Arkadaşlarım geldim. Benim istediğim tülün sonunu başka birine vermiş. Geç kaldık. Bir bakıyor ama oluyor mu olmuyor mu?
on bir metre, on iki metre, on bir metre. Kaç vardı? Ne olmuyor, yok.
Kaç metre bu?
yirmi iki metre.
Tüh.
Peşinizden çıktı ha. Şunu bıraktı.
Ya.
Ha bu bunda onu değiş tokuş yaptı.
Tüh.
Yok abla on iki.
Tül işini halledemedik arkadaşlarım. Ee, çünkü böyle birbirinin üstüne de tül bineceği için, hani krevize tarzı gibi, tam krevize değil de bineceği için yetmedi. Top yetmedi. Neyse bakalım. Abla hani ben de dedim gelir mi dedim. Gelir abla dedi. Acele mi dedi. Dedim acele değil. O zaman bir hafta sonra falan.
Bir ay.
Yok yok bunlar çok şey.
Bir yıl.
Dört mevsim manifatura arkadaşlar. Nusret ve Recep Kalay diye bir mağaza. Gerçekten hani çok ee, şeyler yardımcı oluyorlar yani, eğriyi doğruyu hani böyle işim görülsün diye iş yapmıyorlar. Öyle bir hafta sonra geleceğim bakalım halletmeye, Allah nasip ederse. Tarım Kredi Kooperatifine geldik şimdi. Patatesimiz de az Ali. İyi mi fiyatı? Soğanımız gerçi merdivende var biraz. Şöyle bir alışveriş yapacağız. İhtiyaçlarımızı alalım çıkalım. Yüklü bir alışveriş oldu arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz evimize.
Uzun zamandır da Tarım Kredi Kooperatifi marketine girmemiştik. Haydi gidelim bakalım. Halıcıya doğru gidiyorum arkadaşlar. Hemen soracağım ve eve geçeceğiz. Saat kaç oldu? Saatte altıyı çeyrek geçiyor. Halı işi de olmadı arkadaşlar. Gelmemiş daha. Fabrikayı arayıp soracaklar falan. Saatte altıyı geçtiği için e, fabrika kapanmıştır dediler. O yüzden yarın haber vereceğiz size dediler. Öyle. Haydi evimize gidiyoruz. Tül hüsran oldu. Halı da hüsran oldu. Gidelim bakalım. Yarın haber gelir. Ali'nin yanına gittim dedim. E, Aktar'a gidiyorum Ali. Tane karabiber alacağım. Hemen böyle köşede de aktar vardı. Alalım şöyle güzel bir tane karabiber. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tane karabiber alacağım ama.
Verelim. Ne kadar olsun? yüz gram elli lira.
Tamam, yüz gram olur. Şöyle size de bir göstereyim. Çok güzel şeyler var. Kayısı üç yüz otuz T L'ymiş. Ceviz üç yüz otuz T L. Burası iki yüz elli, iki yüz elli. İç ceviz olduğu için pahalı. Fındık üç yüz yirmi T L. Kara üzüm iki yüz elli. Caner'e hamileyken şu ikisinden o kadar çok yedim ki arkadaşlar. Hatta hoşaf yapıp suyunu içtim. Arkadaşlarım şöyle market alışverişimizi hemen gösteriyorum. Eve geldik. Ali Beyciğim paraya kıydı. Şöyle tane karabiber aldım. Aktardan aldım bunu biliyorsunuz. E, yüz gramı elli liraydı. Son anda şöyle mahlebi fark ettim. Mahlep de aldım. otuz bir lira yirmi kuruşmuş bunun fiyatı da. Şöyle kaşar peyniri aldık. Bütün alışverişimizi Tarım Kredi Kooperatifi Marketi'nden yaptık. Kaşar peyniri aldık. Sucuk aldık. Şöyle temizlik çok amaçlı yüzey temizlik havlusu aldık arkadaşlar. Kullan at. Camlarda, masalarda, sandalyelerde, lavaboda, klozette, ocakta, ondan sonra fayanslarda falan, davlumbazda her şeyde kullanılabiliyor. O yüzden aldım ve mis gibi de beyaz sirk, şey, beyaz sabun kokuyor arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki. Şu an hani bütün mutfağım sabun kokuyor yani mis gibi. Sonra şöyle kaya tuzu aldık arkadaşlar. Turşuluk tuz aldık. E, kuş üzümü aldık. Kahvaltı için helva aldık. Pardon, kuru üzüm aldık. Kuş üzümü değil. Ben böyle bir telaşlanıyorum, yanlış konuşuyorum. Kusuruma bakmayın. Şöyle ceviz aldık arkadaşlar. Anneme gidemediğim için ceviz alamadım. İnşallah hani cevizim duruyor annemde. Gidince alacağım Allah nasip ederse. Şöyle bir sünger aldım. Denemek istedim arkadaşlar. Ee, bakacağım şöyle güzel köpürtüyor mu? Mercimek aldık. Kırmızı mercimek, yeşil mercimek, e, otuzlu yumurta aldık. Sonra şöyle İzmir tulum peyniri aldık. Bunu da Ali çok seviyor. Ben de seviyorum. Böyle bir peynir aldık. Nohut aldık arkadaşlarım. E, barbunya fasulye aldık. Şehriye, tel şehriye, arpa şehriye ve iki, dört, beş, beş paket böyle makarna aldık. Burgu, boru, E, fiyonk. Ondan sonra iki tane de spagetti aldık. İki tane ekmeğimizi aldık gelirken. Tuvalet kağıdı aldık ve patates aldık arkadaşlar. Böyle. Burası toplamda bin iki yüz T L tuttu. Şöyle. bin yüz doksan dokuz T L burası. seksen lira da e, karabiberle şeye verdim. Mahlepe verdim. Ekmeğe de verdik. Böyle. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Rabbim kimseyi e, yoklukla imtihan etmesin inşallah. Hemen spagetti yapacağım. Ocağa suyu koydum, makarna suyunu. Spagetti yapacağım. Böyle ketçapla mayonezle seviyorum. Şöyle suyum da kaynadı. Burada böyle kapuskamız da hazır. Hemen yemeğimizi yeriz. Dün akşamdan işte önceki günden kalan ıspanağım da var. Suyum kaynadı. Hemen makarnasını atayım. Makarnamız haşlanırken ben de buraları bir toparlayayım, yerleştireyim. Valla bir sürü bakliyat aldığımız için şimdi erzak dolabıma bir el atmam gerekecek. Bir düzenlemem gerekecek. Bahaneyle orayı da bir düzenlemiş olurum. Şöyle bol tereyağlı spagettimiz hazır arkadaşlar. Azıcık ıspanağım vardı ya, onu da ısıttım. Biz şimdi yemek faslına bir geçelim. Karnımızı doyuralım. Çay faslında görüşürüz artık. Marketten aldıklarımızı da yerine yerleştirdim. Dün akşam e, yabani vardı. E, Reyhancığım da böyle Murat abi de çaya çağırınca izleyemedik. Televizyonun bir özelliği var. Böyle e, yayınlanan dizileri kaydetme özelliği var. O özelliğini böyle devreye sokmuştuk e, gitmeden önce. Ali Beyciğim şimdi diziyi açtı. Dün akşam izleyemediği için. Şimdi açtı. Bir heyecanlı bir heyecanlı böyle arkadan ben de duyuyorum ya, mutfakla salonun arası açık hani. Biz hem dizimizi izleyelim hem şöyle karnımızı doyuralım. Ondan sonra çay faslında görüşürüz. Nohutumu da şöyle düdüklü tencereme koydum arkadaşlar. Islansın sabaha kadar böyle şişsin. E, almış olduğum nohutu böyle haşlıyorum, dondurucuya atıyorum. Çok kolaylık oluyor böyle pilava eklerken, çorbalara eklerken. Yemeğini pek yapmıyorum da öyle dondurucudan çıkarıp. E, ama böyle pilavlara falan e, güzel oluyor, kullanımı rahat oluyor. O zaman biz şimdi karnımızı doyuralım, sonra çay faslında görüşürüz. Biz çay faslını bitireli çok oldu arkadaşlar. Keyifli keyifli dizimizi izledik. Çayımızı da içtik. Sonrasında Ali Bey uyumaya gitti. Ben de şurada videomuzu düzenledim. Saati de on ikiyi yirmi geçe yaptık. Vedalaşmak için geldim karşınıza. Ee, arkadaşlarım bugünü özetlersek güzel, dolu dolu geçen bir gündü. Ee, tepsimi size gösteremedim.
Anahtarlığımın son halini de göstermedim herhalde. Gösterdim mi? Göstermedim. Hemen kamerayı çevirip de göstereyim. Anahtarlığımı yerinde göstereyim size arkadaşlar. Böyle burası için yaptım. Şöyle yaptık hocamla beraber. Şöyle dört tane anahtar askısı var. Şöyle bakın. Ben şuraya düşündüm arkadaşlar. Cansucuğum da dedi ki anne şuraya yaparsan daha böyle güzel olur dedi. En azından böyle dış kapıdan da görünür dedi. İçeriye girerken de görünür dedi. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce buraya mı? Yani şöyle bırakayım şunun üstüne. Hani bu duvara düşünüyorum şöyle. Burası böyle. Buraya düşündüm. Cansucuğum da şuraya yapalım anne diyor. Ali de buraya dedi. Bantla dedi yapıştırırsan güzel olur falan dedi. Bilmiyorum. Size de sordum. Bunun yeri duvar mı olsun yoksa vestiyerin e, yan tarafı mı olsun arkadaşlar? Burası böyle, şu şeyin yerine de bir şey boyamak istiyorum. Sepetimin yerine. Bilmiyorum artık nasıl bir şey olur. E, böyle ahşap olunca şuraya da böyle dekoratif bir şeyler yapmayı istedim. Planladım açıkçası. Ama ne olur şu an emin değilim. Burası böyle güzel arkadaşlarım. Tepsimi de buldum, aldım, geldim arkadaşlar. Şöyle bir e, tepsi oldu. Böyle ayaklı. Hatta şuraya sehpanın üstüne alayım ben onu. Daha rahat görün. Şöyle metal ayaklar taktık. E, kahverengi. Köşelerine de şöyle demirler e, taktık. Böyle. Hani banyomuzda kullanmayı planladığım için e, banyonun aynasına uydurmaya çalıştık. Hani böyle çok fazla renk katmadık. Çok fazla e, karışık bir görüntü olsun istemedik arkadaşlar. Şöyle metal ayakları da bir göstereyim size. Ali Bey diyor ki ucu çok sivri, mobilyayı çizer diyor arkadaşlar. Jilet gibi diyor. Bunun ucu jilet gibi keser mobilyayı diyor, çizer diyor. Dedim bir şey olmaz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Ben çok beğendim. Böyle dediğim gibi çok e, karışık bir şey olsun istemedik açıkçası. Sade dursun istedim. Böyle. Ve yaptıklarımı da size gösterdikten sonra artık vedalaşabilirim değil mi arkadaşlarım? Ee, kursa başladığımdan beri üç tane ürün çıkardım ortaya. Bir tane yeşil tepsi yaptım. Bu tepsiyi yaptım. Ayaklı. Ee, bir tane de anahtarlığımızı yaptım işte gördüğünüz gibi. Çok keyifli oluyor kurs ortamı. Yani bir şeyler öğrenmek, insanın kendine bir şeyler katması o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. En çok da zaten bunun için hani kursa gitmek istedim. Böyle kendime bir şeyler katayım, yeni ortamlara gireyim, yeni bir şeyler öğreneyim. Güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Zaman zaman böyle şey oluyor ama hani beni sıkıştırdığı durumlar olabiliyor. Olsun. Maksat yürüyüş yapmak zaten benim en çok da böyle hani hareket etmek. Emine hatta kurs çıkışı dedi ki Yeliz abla bırakayım seni eve dedi. Yok Emine dedim. Ben yürüme giderim. Zaten çok bir arası da yok.
Yağmur yok, fırtına yok. Öyle olunca yürüdüm geldim işte evime. Bugün de böyle geçirdik. Günümüzün özeti böyleydi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Hep güzel günlerde görüşelim, buluşalım. Rabbim güzel kalbinize, gönlünüze göre versin. Gönlünüzden geçenlerin çok çok daha güzellerini nasip etsin ve yaşatsın Rabbim sizlere de bizlere de. Öptüm. Hoşça kalın.